Merhaba sevgili çocuklar. Bu geceki masalımız Pamuk Prenses ile Yedi Cüceler. Kar tanesi düşerken gökyüzünden yere, kraliçe oturmuş bir pencere önüne. Pencereden bakarken eline iğne batmış. Ak karın üstlerine 3 damla kan damlamış. Ak üstündeki allık pek çok hoşuna gitmiş. Ak tenli, al yanaklı, kara saçlı kız dilemiş. Aradan çok geçmeden bir kız çocuk doğurmuş. Kız ak tenli, al yanaklı, kapkara saçlı olmuş. Kızın adını Pamuk Prenses koymuşlar. Annesi de ölünce onu kraliçe saymışlar. Ama kral bu, başka biriyle evlenmiş. Kadın güzelmiş ama pek kendini beğenmiş. Dayanamazmış asla bir güzel olmasına. Başvururmuş hemen büyülü aynasına. En güzel kadın kimdir diye hemen sorarmış. Aldığı yanıtla da çok kötülük yaparmış. Bilirmiş aynasının doğruyu dediğini. Hep ciddiye alırmış onun bu sözlerini. Pamuk Prenses büyüyüp güzelleştikçe, kraliçe de kinle dolmuş o böyle büyüdükçe. Kadının içi kinle, öfkeyle dolup taşmış. Bir gün bir avcısını sarayına çağırmış. Çocuğu ormanda bulmasını istemiş. Onu cezalandırmanı istiyorum demiş. Avcı kızı alıp götürmüş bir ormana. Ama kıyamamış o güzel tatlı cana. Güzelliğine dayanamamış, ona acımış. Kendi dönmüş, onu da ormana salmış. Kız koskoca ormanda dolaşmış yapayalnız. İçine korku girmiş, amansız mı amansız. Birçok yabanıl hayvan dokunamamışlar ona. Sonunda sığınmış kız pek minnacık bir dama. Bu evde her şey çok küçük, her şey çok cici bici. O kadar temizmiş ki ev değil saray içi. Ortada 7 tabak bir sofra duruyormuş. Kız her tabaktan bir lokma alıyormuş. Karnı biraz doyunca çekilmiş bir kıyıya. Yorgunluk ağır ağır basmış, dalıvermiş uykuya. Ortalık kararınca ev sahipleri gelmişler. Sofrayı böyle görüp epey işkillenmişler. Sonra görünce kızı sevivermişler hemen. Onu eve almışlar hiçbir şey düşünmeden. Öyküsünü dinleyip ona çok acımışlar. Onu kötülüklerden sakınıp korumuşlar. Gel gör ki üvey anne öğrenmiş aynasından. Kurtulmak istiyormuş prenses belasından. Gidip onu bulunca aynanın yardımıyla cezalandıracakmış büyülü kuşağıyla. Yedi cüceler gelip kurtarmışlar onu ya. Kapıyı açma demiş asla bir yabancıya. Pamuk Prenses şaşmış, onları dinlememiş. Bu kez de bir tarakla az kalsın ölecekmiş.
Kadının son hilesi zehirli bir elmaymış. Zavallı kız yiyince oracığa yığılmış. Cüceler de onu artık kurtaramamışlar. Cam bir tabuta koyup bir dağa taşımışlar. Oradan geçen bir prens görünce prensesi aşık olup dertlenmiş, kalmamış hiç neşesi. Elma düşünce yere prenses de dirilmiş, prensle evlenerek mutluluğa erişmiş. İyi geceler çocuklar, tatlı rüyalar.